Üst ekstremite kemiklerinde ulna ve radiusla devam ediyorum. Ulnadan başlayalım. Insula trochlearis dediğimiz yer humerideki, humerus'taki trochlea humeri ile eklem yapacak olan yer. Şu şekilde eklem yapacak. Burası önü, insula trochlearis'in olduğu yer. Önden baktığımızda şurada e, margo interosseus dediğimiz daha ince, e, daha sivri bir çıkıntı olacak. Burayı laterale alacağız. Kolda medialde olacak çünkü yanında radius olacak. Aynı kişiye ait değil, o yüzden uyumlu değil. Şu şekilde duracak yani. Bu şekilde sağda olmasını beklediğimiz sağ ulna kemiği. Şuradaki çıkıntıya, şuraya başına olecranon diyoruz. Olecranon, insula trochlearis, processus coronoideus, processus coronoideus. Şuraya tuberositas ulna diyoruz. Tuberositas ulna. Şurası margo interosseus. Şurası margo anterior. Şurası margo posterior. Aşağıda extremitas distalisinde processus styloideus ulna var. Processus styloideus ulna. Şurada içeride insula radialis'i göreceğiz. Burası radius'un kaputuyla eklem yapacak şu şekilde. Radius'la ulna yan yana şu şekilde geldiklerinde aralarında membrana interosseus olacak. Aralarında membrana interossea isimli fibroz doku olacak. Ulnanın arka yüzü de bu şekilde. Insula radialis'i burası. Margo posterioru burası. Processus styloideus ulnası da burada. Radius'a bakalım. Radius'un da burası extremitas proximalis'i, korpusu ve extremitas distalisi. Ee, şuradaki pürüzlü yüzeyi arkaya alacağız. Burası facies dorsalis, bu arkada olacak. Önde daha düz bir görüntüsü var. Margo interosseus'u da mediale alacağız.
Kol, kol kemiklerinde lateralde duran radius, margo interosseus'u medialde olacak. Ulna ile eklem yapacak. Bu da sağ radius. Caput radii diyoruz buraya başına. Collum radii şurası. Tuberositas radii. Margo interosseus dedik. Şurası arkası margo posterior. Margo lateralis. Processus styloideus radii. Tuberculum dorsale dedik buraya da. Processus styloideus radii. Şurası facies articularis carpalis. Karpal kemiklerle eklem yapacak burası.